Kafaya.
Ben senin yüzünü vurmadım.
Fark etmez amına koyayım. Benim yüzüme vurdular.
Oğlum çıksana şuraya ya.
Ya hadi ya, kancıklanma sen de çık.
Ya 2 dakika çık da elimizi yüzümüzü yıkayalım, bitsin amına koyayım.
Harbi ya, çık ya. Çık iki tane vuralım.
Ananı sikeyim.
Orospu gitmiş alıyor hala da.
Ozan amına koydu ortalığın bak şimdi.
Elinde yok dedik, ben de geldim.
<laughs>
Bana da ver.
Kardeşim ya bak, mescit demeyeceğim, gireceğim şimdi ya.
Ya ben de yok.
Vallahi ben de gireceğim abi diyorum.
Adam sabrımı zorluyor ya.
Oğlum bak komutan namaz kılmaya geliyor. 2 dakika şunu bitirelim çıkalım. Tamam gel şuradan.
Kerim.
Ara lan bulursan senin olsun.
Kerim niye götün lan ya?
Oğlum çocuktan mı korkuyorsun hadi ya.
Ya çık, korkanın çocuğu olmaz, çık.
Korkanın çocuğu olmaz oğlum, biz niye korkalım? Ama hedefimde bir kişi var.
Kim?
Ben bir kişi var hedefimde.
O da ben miyim? Ben miyim Sarp'ım?
Kim?
Ozan. Ben şimdi göstereceğim.
Salak ki Yunus, çık oradan bakacağım.
Sen değilsin kardeşim.
O benim kesin.
Ben hiç seni sanmıyorum.
Oğlum
Banko benim.
Bir kişi var hedefimde.
bu bana saldıracak ha.
Bir kişi var.
Götveren bana saldıracak bak.
Ayakkabı giymeyeceğim. Önümden çekilin.
<laughs> Bak bak bana gelecek.
Tamam, hadi başlıyoruz bak.
Amına.
Tamam gel.
Gel lan. Başladı.
Oğlum ben zaten müebbet yemişim lan. 1, 2, gel buraya.
Gel gel gel.
Ananı sikeyim, niye gelmiyorsun?
Ya şurada ya.
Abi
Haydi.
Ayakkabı giy.
Giy ayakkabını kardeşim.
Giyiyorum.
Cengiz oradan.
Ya zaten yemiştin köpeği.
Geldi.
Tam oradan değil oğlum.
Amına kodum. Kaç oradan.
Oy. Tamam. Yaranı sikeyim, tamam.